Herkese merhaba. Uzun süredir video çekmiyordum, farkındayım. Soruyordunuz, artık başladık. Ee, şimdi size çok dört beş maddelik bir püf noktası vereceğim çocuklarla alakalı. Çocuklarla başlamak istiyorum. Çünkü son dönemde çok fazla onlarla alakalı şeyler duyuyorum. O yüzden de hani çocuğu daha iyi anlamamız, bir sorunu olup olmadığını ya da işte ailede sorun yaşıyor mu, İşte dışarıda sorun yaşıyor mu ya da kendiyle alakalı sorunu var mı acaba dediğimiz zaman onların çizimlerinden anlayabileceğimiz bazı püf noktaları vermek istiyorum size. Önemli püf noktaları ve ama basit püf noktaları. Mesela bir çocuk e, resim çizerken eğer o resme kendisini koymuş mu koymamış mı ona dikkat etmeniz gerekiyor. E, kendini çizmiş mi? Ee, niye diyorum bunu? Çünkü çocuk kendini eğer o aileden hissetmiyorsa o, o çizdiği resime kendini koymuyor mesela. İkincisi işte e, ebeveynlerle alakalı baskın ve e, gergin ebeveynlerde onları daha büyük çiziyor. Yani ama haddinden fazla büyük çiziyor. Eğer öyleyse e, onu anlayabiliyorsunuz. Mesela baskın bir karakterde olan ebeveyni varmış diyorsunuz. Mesela elleri eğer büyük çiziyorsa yine e, kontrolcü bir ebeveyne sahip olduğunu anlayabilirsiniz. Ağız çizmiyorsa mesela resimlerde iletişimle alakalı ebeveynleriyle sorun yaşadığını anlayabilirsiniz. Son olarak da eğer ki kendine uzak olan ebeveyn var ise çocuk o ebeveyni ya da kardeşi daha uzağa çizer. Kendine yakın gördüğü ebeveyni ya da kardeşi, ablayı, abiyi daha yakınına çizer. İyi anlaştığı ebeveyn ya da kardeşleri. Bakın dört ya da beş tane saymışımdır. Bunlar çocuğun psikolojisini çok iyi anlayabileceğimiz dört beş maddelik püf noktası diyorum ben. Ve bunu ebeveynler, öğretmenler o kadar rahat anlarlar ki. Yeter ki görmeyi bilelim, o resmi okumayı bilelim. Çocuğumuzda olan iletişimi daha iyiye götürmek istiyorsak onun bize verdiği mesajları iyi okumamız gerekiyor. Bazen çok fazla dile getiriyor olmayabilirler ama resimlerle, yaptıkları hareketlerle bunu çok iyi anlatabilirler. Sadece konuşmamışlardır ama bunu farklı yollarla anlatmak isterler. Lütfen buna dikkat edelim. Yine böyle ufak çaplı tüyolarla karşınızda olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum.